Behçet hastalığı damar duvarında iltihaba yol açarak damar duvarının kalınlaşmasına ve damarın incelmesine, dolayısıyla kan akımının azalmasına yol açar ve bu durumda da çoğu kez damarlarda tıkanıklık görülmektedir. Behçet'te hem atar damarlar, hem toplar damarlar, hem de kılcal damarlar da vaskülit dediğimiz bu tablo görülebilmektedir. Toplar damarlarda daha çok bacak damarlarımızda ya da kol damarlarımızda, bazen de üst gövdedeki damarlarda böyle tıkanıklıklar görülebilmekte. Behçet'in en önemli damar tutuluşlarından bir tanesi de akciğere giden ana atar damarın tutulduğu durumlardır. Buradaki damar duvar iltihabı olduğunda sonuçta burada hem bir damar duvarındaki iltihaplanma nedeniyle zaman zaman öksürük, balgam ve kanlı balgam gibi yakınmalara yol açabilir. Bazen de anevrizma dediğimiz baloncuklar oluşmasına yol açabilir akciğer damarlarında. Şimdi bu her iki durumda özellikle damar tutulumları Behçet'te son derece önemlidir. Ve normalde bu tarz durumlarda hem yüksek doz kortizon kullanmamız gerekmektedir, hem de kontrolden çıkmış bağışıklık sistemini baskı altına alabilmek için de immünsüpresif dediğimiz bir takım ilaçları mutlaka tedaviye dahil etmemiz gerekmekte.